Son zamanlarda benim peygamberimi diline dolayanlar var. Çok eşliymiş. 11 tane hanımı varmış. Hiç soran yok ki bu mübarek 11 hanımı almış da içlerinde neden bir tanesi sadece Hazreti Ayşe annemiz bakire bir kadınmış. Hiç merak eden yok ki savaşlara kadar, savaşlarda kadınların dul kaldığı zamana kadar Hazreti Ayşe anamla 25 yıl evli kalmış, üzerine evlenmemiş. Kabe'ye döndüğü zaman, Mekke'ye döndüğü zaman Kabe'nin bugünkü sınırları içerisinde olan Hazreti Hatice annemin evine dokunmamış. Çadırını onun mezarına sarmamış. Onun yanında yatmamış, ona vefasını göstermemiş bir peygamberin çok evliliği söz konusu olmuş. Allahu Teala Nisa suresinin 3. ayetinde insanlara bu izni vermiş. Kulu yaratan Allah, Allah'ı yarattı, kulu yaratan Allah, kulunun duygularını veren Allah, kulunun ihtiyacını bilen Allah kuluna bu izni vermiş. Daha sonra savaşlar zamanında dul kalın, orada ızdırap gören, çocuklarıyla yalnız kalan, acı çeken kadınlarla evlenmiş. Baktığımız zaman evliliklerine çoğusu, bunların çoğusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin himayesine girmişler. Sahipsiz kaldıklarından himayesine girmişler. Çaresiz kaldıklarından himayesine girmişler. Ama bunu alçakça, şerefsizce, adice peygamberi uşkur hastası göstermek kadar adi bir şey yok. Velev ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok evlendi. Ulan benim peygamberim herifti. Avrupa'nın kanunları ardına sığınmamıştı. Allah'ın kanunlarıyla kendini yönetirdi. Allah izin vermişse peygamber uygulardı. Ama Batı'nın kanunları arasında kendisine yer bulmamıştı. Çünkü herifti, idare edecekti. Bugün evinde hanımına, çocuğuna söz geçiremeyen alçaklar peygamberin çok evliliğini dile dolaştıran kahpelerdir. Ne yazık ki bunlara, bu davullara zurna olan da yine İslam adı altında Müslüman görünenlerdir. Yine söylüyorum, siz yırtılsaz da, parçalansaz da, kendinizi darmadağın etsez de unutmayın. Benim peygamberim herifti herif.
Yakışırdı. Bir de yakışırdı, bin de yakışırdı. Kadınlar onunla evlenmek için yarışırdı. Nice dul kalan kadınlara sahabe-i kiramdan teklif gitmiştir ama onlar peygamberden başkasını kabul etmemiştir. Yine söylüyorum, benim ecdadım Hazreti Muhammed Mustafa'nın sizin ecdadınızdan bir farkı vardı. O Kur'an'ı şiar etmişti. Avrupa'yı kendisine amir etmemişti. Unutmayın lan, benim peygamberim herifti.